Merhaba arkadaşlar, Amasya Açı Eğitim Kurumları'nın sizler için hazırlamış olduğu video içeriklerinde bugün rehberlik ve yönlendirme videomuzda sizlerleyiz. Şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Biz kurum olarak sizi asla yalnız bırakmayacağız ve parolamız asla yalnız değilsiniz. Salgın nedeniyle bütün öğrenciler belirtilen süre içerisinde okullarda eğitim göremeyeceklerdir. Ancak biz kurum olarak her türlü senaryoya karşı, her türlü olumsuz duruma karşı kendi planlamamızı yaptık. Ve bu planlar dahilinde bunları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu zamana kadar sizleri akşam ders çalışma seanslarında, normal eğitim zamanında okulumuzda, sömestr tatilinde Antalya kampımızda, hafta sonu veya hafta içi etütlerde hep okulumuzda misafir ettik. Ancak içinde bulunduğumuz durumdan dolayı irtibatımızı koparmamamız gerekiyor. Bu yüzden biz de YouTube içeriklerimizle ve farklı içeriklerimizle bugünden itibaren sizler için evlerinizde misafir olmaya geldik. Öncelikle eğitim faaliyetlerinizin aksamaması için güncelliğini yitirmiş, hazırda bulunan videolardan değil, bizim kendi öğretmenlerimizin hazırladığı güncel eğitim içerikleriyle bezenen videolarla sizlerin karşısına çıkıyoruz. Derslerinizi, eğitiminizi aksatmamanız için okulda kaldığınız konulardan, tekrar etmeniz gereken konulardan örülü bir program hazırladık. Bugün izleyeceksiniz, danışman öğretmenleriniz ve rehberlik servisimizin hazırlamış olduğu programlar neticesinde neyi ne kadar çalışmanız gerektiğini sizlere anlattık. Ancak şunu sakın aklınızdan çıkarmayın. En iyi program kişinin kendi eksiğini görerek yapmış olduğu programdır. Bizim yapmış olduğumuz programlar sizin yapmamanız sonucunda sizlere verdiğimiz programdır, plandır. Ama önemli olan şey sizin kendi eksiğinizi, kendi çalışmanız gereken yerleri görüp, araştırıp bunu not almanızdır. Öncelikle şunu sakın unutmayın. Her program olumlu veya olumsuz şeyler içerebilir. Bunu ortadan kaldırmak için zamanınızı yönetmeyi, zamanınızı iyi kullanmayı, kendi hızınıza ayarlamayı öğrenmek zorundasınız. Matematik konusunda eksiğin olabilir. Bir gün boyunca matematiğe çalışıp diğer günler başka bir derse çalışmak çok mantıklı gelmez. Gelmiyor da. Önemli olan şey sizin bütün derslere aynı oranda yaklaşmanız gerekir. Yani matematiğe nasıl bakıyorsanız Türkçe'ye de o şekilde bakacaksınız. Tabii ki yoğunluğunuzu onlara göre ayarlayabilirsiniz. Eksiğiniz neyse ona yönelebilirsiniz. Ama tamamen %100'ünüzü tek bir derse vermek sakıncalıdır.
Zannedilir ki verilen programlar, verilen planlar öğrenciye zorla ders çalıştırmak içindir. Hayır. Hiçbir program siz istemediğiniz sürece, hiçbir plan siz istemediğiniz sürece size ders çalıştırmaz. Size zor bir iş gibi gelir. Herkes bu programları alırken, bu planları alırken sihir, büyü bekler. Ama unutmayın, ortada sihir falan yok. Sadece alın teri var, emek var. Siz ne kadar çok çalışırsanız, kendiniz ne kadar emek verirseniz başarıya da o kadar çok çabuk ulaşırsınız. Bir rehber öğretmen olarak nedenler üzerinde konuşmamak olmaz tabii ki. Örneğin nasıl plan yapılacağını söylemenin boş bir iş olduğunu açıkça söyleyebilirim. Planı bir şekilde yaparsınız. Ama önemli olan nedendir. Şu soruyu kendinize sorun. Neden ders çalışıyorum? Neden çalışmak zorundayım? Neden bunu yapıyorum? Nedenler üzerinde durursanız sonuca daha çabuk ulaşabilirsiniz. Bu aynı zamanda motivasyondur. Uzun bir yola çıkarken alacağınız nefestir. Niçin ders çalışmalıyım sorusunun yanıtını veren öğrenci gerçekçi ve tutarlı bir biçimde kendisini derse verir. Geçici bir heves olarak değil, kalıcı bir davranış olarak seçmelidir ders çalışmayı. 9. sınıflarımız, sizler için şunu söylemeliyim ki artık ilköğretim dönemi bitti. Artık lise hayatınız başlıyor. Okula adaptasyon, arkadaşlarınıza alışma, derslere alışma derken artık koskoca bir yılı geride bırakmak üzereyiz. Sizden ricam öğretmenlerinizin derslerini takip edin, bol bol tekrar yapın ve kendiniz soru çözerek kendinizi 10. sınıfa hazırlayın. Şu anki planlamalar dahilinde Milli Eğitim Bakanlığı uyarınca 10. sınıfın sonuna doğru sizler de alan seçeceksiniz. Buna kendinizi en iyi şekilde hazırlayın. 10. sınıflar, bu yıl bir alan seçimi gerçekleştireceksiniz. Sayısal, eşit ağırlık ve sözel gruplarından birini seçeceksiniz. Önemli olan şu: başkalarının zorlamasıyla alanlara gitmeyin. Ailem istiyordu sayısal seçiyorum. Arkadaşım istiyordu eşit ağırlık seçiyorum. Sizin için verebileceğiniz en kötü karardır. Tabii ki onların görüşlerini de dikkate alın. Ama önemli olan kendi iç sesiniz ve yeteneklerinizdir. İstemediğiniz hiçbir mesleği, sevmediğiniz hiçbir işi yapamazsınız. Bu size çok zor bir, ağır bir yük gibi gelecektir. O yüzden 10. sınıflar kendinizi bu yıl için artık neyi seçmeliyim? Ben aslında hangi grubun öğrencisiyim diye düşünerek 10. sınıfı bitirmeye hazırlanın.
11. sınıflar. Artık siz de bir sınav öğrencisisiniz. Bizim okulumuzda etütlerle, çalışma seanslarıyla, öğretmenlerinizin sizler için hazırladığı programlarla artık buraya kadar geldiniz. Önümüzdeki yıl üniversite sınavına gireceksiniz. Üniversite sınavına girmeden önce eksiklerinizin olup olmadığına, tekrar edip etmemeniz gereken konulara bir bakın. Sistem değişmediği sürece gireceğiniz iki sınav var. Biri temel yeterlilik testi, biri alan yeterlilik testi. Temel yeterlilik testinde hangi grubu seçerseniz seçin, eşit ağırlık, sözel, sayısal fark etmeksizin hepsinde aynı konulardan, aynı sorulardan sorumlu olacaksınız. Farkınızı alan yeterlilik testi sınavı ortaya koyacak. Bu yüzden 9, 10 ve 11. sınıftaki eksiklerinizi bir an önce bitirmeye bakın. Çok fazla paniğe gerek yok ama çok fazla rahat da olmayın. Her şeyi yeterince kararınca çalışın. Ve geldik son sınıfa. 12. sınıf öğrencilerimiz. Bizim yuvadan uçuracağımız kuşlarımız. Artık sizler için yolun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Herhangi bir açıklama olmadığı sürece Haziran ayında bir sınavımız var. Bu sınav ertelenir veya ertelenmez. Biz sizi zaten bu konuda bilgilendireceğiz. Bizim kulağımızda bakanlığımızın yapacağı son dakika gelişmelerini sizlere duyurmakta olacak. Ama ertelenmediği sürece sınavınıza çok az bir süre kaldı. Çok fazla panik havası yaratmayın. Şu ana kadar hiç ders çalışmamış olabilirsiniz veya her gün ders çalışmış olabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Önemli olan şey bugün. Bugünü değerlendirebilmek. Yarına bıraktığınız her iş sizin için daha zor olacaktır. Bugün neyi ne kadar çok yaparsanız, bugün neyi ne kadar çok başarırsanız işte o zaman siz de o kadar çok başarılı olursunuz. Sizden ricam şu, eksiklerinizi gözden geçirin. Türkiye birincisi dahi olsanız, herhangi bir dersten, herhangi bir konuyu bitirmiş bile olsanız bütün dersleri %100 çalışamazsınız. Bütün dersleri %100 yapamazsınız. Öncelikle kendinize gerçekçi hedefler koyun. Baraj sıkıntısı yaşayan bir öğrencinin tıp fakültesi hayali kurması güzel bir şey olabilir ama gerçekçi değildir. O yüzden sizler kendinizi değerlendirip kendinize yönelik programlarla çalışın. Danışman öğretmenlerinizin verdiği programları sakın ihmal etmeyin. Biz sosyal medyadan, YouTube'dan ve diğer farklı mecralardan sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ancak çokça soru aldık fakat bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Bu zamana kadar bize hep şunu sordular. Hocam niye bu kadar çok çalışıyorsunuz? Hocam neden böyle yapıyorsunuz? Biz yıllar öncesinden bir miras devraldık. Biz yıllar öncesinden bir baş öğretmenimizin sözünden ilham aldık. O söz aynen şöyle. Hepiniz paylaşıyorsunuz Öğretmenler Günü'nde. Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Ancak şunu sakın unutmayın. Bu sözün asıl önemli tarafı bu cümleden sonrasıdır.
Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Evet, bu bizim misyonumuz ama esas cümle burasıdır. Eserin kıymeti sizin maharetiniz ve fedakarlığınız derecesiyle orantılı bulunacaktır. Biz sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biz bu mirası 1923'te devraldık ve daha ileriye taşımaya devam edeceğiz. Amasya Açı Eğitim Kurumları olarak hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.